Merhaba arkadaşlar, sayfa altmış iki ile kaldığımız yerden devam edelim. B iki çember için teğet nokta A B C doğrusal A B kiriş B C kiriş olmak üzere yarı çapların oranını alacağız. Büyük R bölü küçük R benzerlik oranı. Burada bir kelebek benzerliği var. Kelebek benzerliği. Hatırlayın neydi? A'nın B'ye oranı, o da eşitti X'in Y'ye oranına. Benzerlik oranı, benzerlik oranı, benzerlik oranı. Soru iki ile kaldığımız yerden devam edelim. Örnekleyelim soru iki ile. Arkadaşlar burada kelebek benzerliği var demiştim. altı bölü x benzerlik oranıydı. O da eşittir. Yarıçapların oranı da benzerlik oranıydı. Dolayısıyla benzerlik oranı benzerlik oranına eşittir. Buradan R'ler gider. on sekiz eşit iki tane x, ikiye ikiye böldüm. X'i dokuz buldum. Soru üç. Burada bir kelebek benzerliğimiz var. Ee, üçün dörde oranı benzerlik oranı. Kime eşittir bu? Yarıçapların oranına demiştik. O merkez, M merkez. Yarıçapların oranı R bölü R'dir. Benzer şekilde şurada bir kelebek var. X'in altıya oranı, bu da kime eşittir? Yarıçapların oranına eşittir. R bölü R'ye eşittir. R bölü R, R bölü R'ye eşitse bu iki ifade de birbirine eşittir. üç bölü dört eşittir X bölü altıya. ikiye böldüm iki, ikiye bölerim üç. dokuz eşit iki x. Her tarafı ikiye bölerseniz x eşit dokuz bölü iki olur. E teğet nokta C ve D merkezli yarım çemberler X soru işareti. Arkadaşlar D merkez olduğuna göre bunu yarıçapına R derseniz bunun yarıçapı da ne olur? R olur. Bir de e, burada C'nin merkez olduğu ifade edilmiş. C e, büyük yarımın merkezi. Yarıçapı iki R ise burada da yarıçap ne olur? Burada da yarıçap iki tane R olur. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu da yarıçaptır. Ee, A B çaptı. F noktası büyük yay üzerinde. F'yi çapın uçları olan A ve B'ye çekerseniz çapı gören çevre açı doksan derecedir. doksan doksan daha yüz seksen, yani bu kol bu kola paralel. Peki Thales teoremine göre, Thales'e göre üç R'nin R'ye oranı o da eşittir X'in iki oranı. Thales'in birinci kuralıydı bu. R'ler gider. X eşit altıdır. Thales'in şu birinci kuralını kullandım. A'nın B'ye oranı hatırlayın C'nin D'ye oranına eşitti.
Soru beş. O ve M, O ve M merkezli yarım çemberler B noktasında teğettir. O merkez olduğuna göre bunun yarıçapına R dersek bunun da yarıçapı ne olur? R olur. Arkadaşlar A B iki R oldu. Şurada yerine yazarsam B C ne olur? iki çarpı iki R'den dört R olur. B C dört R. dört R olduğuna göre çapımız, yarıçapımız iki R, iki R'dir. Peki şu üçgende çapı gören çevre açımız kaç derecedir? Çapı gören çevre açımız doksan derecedir. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu da yarıçaptır. iki R yarıçaptı. Bu da iki R'dir. Bu da yarıçaptır. Peki şu büyük dik üçgene, elimi gezdirdiğim büyük dik üçgene dikkatlice bakın. Arkadaşlar burası kaç R'dir burası? Burası dört R'dir değil mi? Evet. Bu kaç? Bu iki R. Şimdi hipotenüs dört R, dik kenar iki R olduğuna göre doksanın gördüğü dört ise hangi üçgen, hangi açının göreceği iki R olur? otuzun göreceği iki R olur. doksana dört R ise otuza iki tane R'dir. Şunları silelim. Fazlalıkları silelim. Peki doksan otuz altmış üçgeni doksan otuz altmış üçgenidir bu. Arkadaşlar küçük üçgende otuzun gördüğü dört ise doksanın göreceği sekiz mi olur? Bu durumda R'miz dörttür. dört dört. R dört olduğuna göre yerine yaz. iki kere dört sekiz. Bu da sekizdir. Bu da sekizdir. Şu büyük dik üçgene bakın. Şu büyük dik üçgene. Ee, dört, dört, sekiz. sekiz de burada kaç etti? on altı. Peki otuzun gördüğü sekiz ise altmışın göreceği ne olur? sekiz kök üç olur. Bu da tamam. Peki şu küçük dik üçgene bakalım şimdi. Şu küçük dik üçgene. otuzun gördüğü dört ise burada altmışın göreceği ne olur? dört kök üç olur. sekiz kök üçün dört kök üçü buradaysa x'e kaç kalır? dört kök üç kalır. Soru altı. E ve H teğet noktalar A C sekiz. Arkadaşlar A C sekiz ise bu bir dik üçgendir. altı, sekiz, on özel üçgenidir bu. A C sekiz F D uzunluğu soru işareti. Şu F D uzunluğu sorulmuş. Peki H teğet nokta olduğuna göre H teğet nokta arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik olur. Dolayısıyla bu merkezdir. E, D H üzerinde merkez belirlendiğine göre o halde yarımın çapı D H'tır. O halde yarı çapı R olsun bu durumda. Merkezin teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Yarı çapı R'dir.
Peki doksan alfa beta üçgeni ile doksan beta alfa doksan alfa beta, şu küçük siyah üçgen ve büyük üçgen açıca benzerdir. doksan alfa beta doksan alfa beta açılarına sahip iki tane üçgendir bu. Şimdi küçük üçgenden başlayalım benzerliğimizi kurmaya. Alfanın küçükte gördüğü R'dir. Alfanın büyükte gördüğü sekizdir. Beta'nın küçük üçgende gördüğü üçtür. Beta'nın büyükte gördüğü kaçtır? Büyükte gördüğü altıdır. üçe böl üçe böl bire iki, iki R sekiz. Her tarafı ikiye bölersek R ne olur? R dört olur. R dört ise yerine yazalım. R dört, R dört, üç, dört kaç üçgenidir bu? üç, dört, beş üçgenidir bu arkadaşlar. Peki yarıçap dört, yarıçap burada da dört. Bu da yarıçaptır, bu da dörttür. Dolayısıyla beşin dördü buradaysa şu D F parçasına kaç kalır? bir kalır. D F bir birimdir. Soru yedi. A B C'de bir kare, A merkezli çeyrek çember ve B C çaplı yarım çember tanımlanmıştır. E B kaçtır? Bunu bir kare olduğu ifade edilmiş. Kareden dolayı dört köşeniz doksan derecedir. doksan, doksan, doksan. dört kök beş, dört kök beş, dört kök beştir. A merkezli çeyrek çember demiş. A merkezli çeyrek çember dediğine göre A'yı çember üzerindeki E'ye çekersen bu da yarıçaptır. dört kök beş yarıçap, dört kök beş yarıçap, bu da dört kök beş, bu da çeyreğin yarıçapı olur. Arkadaşlar ikiz kenar, ikisinin tepesinden tabanına indireceğiniz dikme tabanı ne yapar? İki eş parçaya böler. A, A olsun. Tabanı ikiye böldüm. Bu durumda doksan alfa beta üçgeni ile bakın doksan beta alfa, şu E noktasını C'ye çekerseniz bu çap olduğu için çapı gören çevre açı doksan derecedir değil mi? Evet, doksan alfa beta üçgeni benzerdir. doksan alfa beta üçgeni ile doksan alfa beta üçgeni benzerdir. doksanın gördüğü şu alttaki dik üçgende dört kök beş, şu üstteki üçgende doksan alfa beta üçgeninde doksanın gördüğü dört kök beş. Hem açıları aynı hem doksanların gördükleri aynı. Dolayısıyla iki üçgen eşittir. O halde eşliğin gereği Alfanın gördüğü A ise eşinde de alfa kimi görecek? A'yı görecek. Peki şu mavi dik üçgeni iyi görmeniz açısından şuraya alalım. doksan A, iki tane A, A, iki tane A ve dört kök beşimiz var. iki A'nın iki katıysa küçük olanın kök beş katı hipotenüstü. A kök beş eşit dört kök beş. Kök beşler gider. A'yı kaç buldunuz? A'yı dört buldunuz. Sizden sorulan neymiş? E B. E B dediği iki tane A'dır. A A iki tane A'dır. A'mız dört ise yerine yazarız. iki kere dört sekiz edecektir. Bu kalıbımızda size bir pratik yol öğreteceğim. Bu üçgen ikiz kenarsa eğer pratik yolumuz şudur. A çarpı A o da eşittir B çarpı B artı C'dir. Yani şöyle örnek diyelim. X, X diyelim, dört diyelim, iki diyelim mesela. Burada yapmanız gereken şudur. X çarpı X eşittir dört çarpı tamamı. dört çarpı altı ile ifade edilir. Çözüm yolunuz bu. Dolayısıyla bu ikiz kenardır. iki kök altı çarpı iki kök altı eşittir diyeceksiniz. dört çarpı dört artı x. Piyasada olan bir soru tipimizdir. Bütün kitap ve testlerde var olan bir soru tipimizdi. iki kök altı çarpı iki kök altı yirmi dört. dört parantezinde dört artı x. dörde dörde bölerim. altı eşit dört artı x. iki eşit x. X ikidir.